Arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. En son sana bu kodu size gösterecektim ama zaman yetmedi. Ben, ben de şimdiden video çek çektim. Komutun adı Time. Çok bu değil. Time. Time. Daha sonra neydi? Time at at. Şimdi uçmuş ve bir şu örs gereksiz yere almıştım. Şunu da at, şunu da at, şunu da at. Bir de şunu at. Bir de zaten biliyorsunuzdur. Bir mod yüklediğim için bana bu kitap gelmişti. Aha, bana Türkçe yapmıştım. Tek is at at. Şimdi bakalım çalışacak mı? Buraya gelip şalter almamız lazım. O kadar yeterli. Sınırsız olması için repainting yapayım. Red sensor. Burayı, orayı yanlışlıkla koydum da. Şöyle. Aha, oldu. Şuradaki komutları koydum. Şöyle kuralım. Şöyle yapayım. O arkadaşlar zamanın bekçisi oldum yani. Öyle söyleyeyim. Bir yaparsam çok çok ama çok yavaş olur. Yani zaman bekçisi oldum yani. O kadar. Hadi sen de oldum. Sen ne bana? Hadi eğer bunu bir yaparsam ne oldu ki? Hı. Böyle iyi oldu. En üstünden korumaya başladım. De bu, bu güzelmiş. Bunu Hmm. Bir sabah olsun. Kapatayım zamanı. Şimdi ev yapmaya başlayalım. Arkası ev oldu. Bu komutu yazmam lazım. Hem hemen. Böyle miydi komut? Buradan. Blok alayım ilk önce. Mesela blok almam lazım bu komutu yapmam için. Hani var ya fil komutunu yapacağım. Şuradan bakıyoruz. Şuradan bakıyoruz. Değil mi? Dur. Evet, tam oldu şimdi. Şuradan şuraya bir blok uzunluğu mesafesi oldu. Daha sonra kağıda bir yazayım. Daha sonra blok yazalım. Şimdi set at kadarlık yeterli oldu. Bakalım buranın koordinatı ne? Tamam, hemen videoyu durdurup gireceğim. Arkadaşlar buradaki konumu yazdım. Konum şöyle. Size de söyleyeyim. bir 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 sekiz Daha sonra hmm, daha, siz buradan görüyorsunuz pozitif yazıyor ya, orası koordinat yeri. Yani ben koordinattan yazıyorum. Neredeydi ya? Mod. Şimdi şu aşağıya iniyoruz. Bakıp izleyeceğiz şimdi. Ama ben videoyu durduracağım bu arada. Durduracağım. Arkadaşlar onu da yazdım. Şimdi yazıyorum. Bakayım şuradan. İlk önce şu komutu yazmamız lazım. Sil komutu. Şimdi ilk koordinatı bir, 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 sekiz. Daha sonra eksi on altı, on, eksi on altı. Daha sonra ne? Bu eksi, e, eksi bir, yedi, beş, üç, beş, üç. Şimdi ikinci koordinat. Diğeri bir, bir, sıfır, sıfır. Daha sonra eksi altı, bir, altı, bir. Daha sonra bu eksi on yedi, on yedi. Daha sonra elli üç. Şimdi yazabilirim. Ben netherite yazacağım. Net H D T Netherite blok blok. Anam sıkıştım. Sıkıştım lan. Değil mi? Olmuş mu? Evet olmuş. Güzel. Konumu çalışıyor. Bu arada bu arabayı da yok ettim zaten. Lan, lan, bu arada ben şu yumurtalardan var ya, oradan aldım. Bir netherite kılıcı alayım. Öldüreyim şunu.
Eşyalar düştü. Bana artık bana gerek yok. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum. Şimdi şunu böyle yapınca zaman artık geriye sarılıyor. Arkadaşlar ben şimdi gelip geliyorum, bir saniye. Arkadaşlar bir seçip gel geldim. Şimdi buradan şurayı seçeceğiz. Hı? Kaç blok olsun? Bir şöyle yap. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki. On iki blok. On iki bu. On iki aklımızda olsun. Şimdi gidip on iki değil mi? On iki, on iki, on iki. Oyun modu definitive. on iki aklımızda dursun. Şimdi buradaki koordinatı yazıyorum. Kaç blok? Hala. Ana blok dizimden gitti la. on bir blok. Geldik. Dik bir anda iş olmasın. Bir anda o reklam geldi. O reklamlardan ben video o reklamı atlattım. O kadar yüksek ki. Aha ne oldu? Evet. Şimdi bunun konumu alalım. Video götürüp geliyoruz. Bir saniye. Ve şimdi arkadaşlar şimdi ikinci koordinata gidiyoruz. İkinci koordinat da şurası. Şuraya gidiyor.
Şimdi koordinata bakalım. Video durdurayım, ben geliyorum. Bir saniye. Arkadaşlar koordinatı yazdık. Buradan çıkıyorum, yeniden sıkışayım daha sonra. Bakalım şimdi koordinata. Hı hı. Frequency yine basalım. Bir. Şimdi koordinatlara bakıyorum. bir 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 sıfır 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 nokta, daha sonra eksi on beş eksi on beş on beş nokta eksi kaç kaç on yedi on yedi kırk bir kırk bir dedim ya, on, on yedi on yedi kırk bir kırk bir. Şimdi ikinci koordinat. Bakalım şimdi ikinci koordinat ne? Bas bakayım. Aha aha. Tamam. Bir bir bir. Yok, sıfır sıfır. Nokta. Eksi. Ne oldu ya? Eksi altmış. Daha sonra nokta ek eksi eksi kaç? on yedi. on yedi. Daha sonra elli iki. elli iki. Baştan mı alacak ya? Videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar blok yazmalıyım. Yeniden yazıyorum. Net. Harita. Harita blok. Blok. Oldu. Arkadaşlar o yüzden reklam geldi. Bu kadar videoydu. Sağ solda iki video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.